O emeklilere bayram ikramiyesi bin beş yüz Türk Lirası daha fazla yatacak, resmi açıklama geldi. Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emeklilerin bir kısmına yapılacak bin beş yüz Türk Lirası daha fazla bayram ikramiyesi yatacak. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri için yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranında zam açıklayan hükümet, bayramlarda emeklilere ödenen ikramiye tutarını ise bu yıl bin T L'den üç bin T L'ye yükseltti. Milyonlarca emekli, açıklanan yeni artış rakamını yeterli bulmazken, Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emeklilerin bir kısmına yapılacak bin beş yüz T L'lik ek ikramiye hakkında resmi açıklama geldi. iki bin on sekiz yılında ödenmeye başlanan bayram ikramiyeleri, ilk aşamada bin T L'lik bedel ile asgari ücretin yüzde altmış iki oranında hesaplara aktarılıyordu. Türkiye'de görülen yüksek enflasyona karşın yıllarca emekli ikramiyelerinde hiçbir artış yapmayan hükümet, son yıllarda ise hayat pahalılığı karşısında oldukça düşük sayılabilecek tutarlarda ikramiye artışına imza attı. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve emekli sandığı mensupları yılın ilk ayında maaşlarına bekledikleri zam tutarını alamazken, ikramiye tarafında da artışın çok sınırlı kalması emeklileri adeta ayağa kaldırdı. otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimler nedeniyle hükümetin emeklilerin bayram ikramiyesine ciddi bir zam yapması beklenirken, Erdoğan seyyanen zam ve düşük emekli ikramiye artışı için bütçe dengesini gerekçe göstermişti. Bu duruma karşın sosyal belediyecilik ilkesi nedeniyle Türkiye'deki bazı şehirlerin belediyeleri tarafından emekli ikramiyelerine ek ödeme verileceği öğrenildi. Binlerce emekliye bin beş yüz Türk Lirası ek ikramiye verilecek. Hükümetin ikramiye ödemelerinin yanı sıra, İzmir Büyükşehir Belediyesi, kent genelinde bulunan yirmi beş bin emekliye bin beş yüz T L'lik bayram ikramiyesi yatıracak. Ek ikramiye uygulamasının İzmir dışında başka belediyeler tarafından da hayata geçirilmesi bekleniyor. İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer tarafından sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, değerli emeklilerimiz, iki bin yirmi dörtte de yanınızdayız. Sosyal yardım kriterlerine uyan yirmi beş bin emeklimize Ramazan Bayramı öncesinde bir beş yüzer Türk Lirası nakdi destek sağlayacağız. Mutfaklarınızdaki yangını biraz olsun hafifletebilirsek ne mutlu bize ifadeleri kullanıldı.